Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Ee, yine güzel bir model çıkardım sizlere. Çok hoş bir model çıkardım. Güzel oldu kızlar. Hemen şöyle iplerimi toparlayıp sizlere göstereceğim. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şöyle bir tane motif çıkardım ben sizler için. Güzel gösterişli ağır bir model oldu. Ama yapımı da gayet kolay. Sizleri üzmeyecek, yormayacak bir yapım aşaması var. Ben iki renk kullandım. Ortaya da bir beyaz attım. Hani model bir tık daha kendini göstersin bir beyazla diye. Yoksa üçünü de aynı şekilde yapar, yaparsam da güzel olur diye düşünüyorum. Yani yaparsanız güzel olur. Ama dediğim gibi ben birazcık daha model e, ara renk attım ki biraz daha patlasın diye. Böyle e, çam kozalağı gibi, çam ağacı gibi oldu ya da sümbül gibi oldu. Farklı bir şey yapmaya çalıştım. Ütüsüz kızlar şu an benim modelim. Ütülediğiniz zaman gerçekten çok güzel duracak bir model olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Modelimi beğenirseniz beğen butonuna, butonuna basmayı unutmayın. Ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok sevindirirsiniz kızlar. Çok fazla sizleri hemen bekletmeyeceğim. İki zincir çekerek yazmamızın kenar tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battısından sık iğne ile kapattık. Şimdi tam yerinde bıraktım ben sizlerle birlikte başlar gibi başlayalım diye. Şimdi köşesinden girdik, tığ battığımızın sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yazmamın tersini döndürüyorum. Şöyle dokuz tane zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına girip sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. dokuz zincirle yaptığım yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Ve bir sonraki tığ battısına girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bu şekilde istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Ben bir, iki, üç, dört tane çimen yaptım. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. iki zincir çektim.
Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, altı oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, yedi oldu. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, sekiz oldu. Şimdi çimenimizle modelimizin arasında sekiz tane tığ battısı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. bir, iki, üçüncü tığ battımdan girip sık iğne ile kapattım ve modelimi kurmak için kendime bir yuva yaptım. Geri kalan şurada beş tane arada tığ battığımız kaldı kızlar. Ara mesafesi. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Yaptığım dokuz zincirlik yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Çimende yaptığımız, şu ara mesafesine yaptığımız maydanozların aynısını yapacağız. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekip aynı yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Birincisini tamamladık. Aynı işlemden toplam üç tane e, çimen yapacağız kızlar modelimizi kurmak için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Hemen dokuz zincirlik yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Düzünü döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine aynı yuvamın içerisine girdim, kapattım. Bu da iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Yine dokuz zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Ve aynı yuvamın içerisine girdim, kapattım. Bu da üç oldu. Şimdi üç tane aynı yuvamın içerisine modelimi kurmak için zeminini, çimenini bu şekilde hazırladık kızlar. Şimdi şurada başlangıçta bir zincir çekip dönüp girmiştik. Bakın burada minik bir ara var. Aynısının bu tarafta da olması için, yani diğer tarafa oyamız kaymasın diye aynı yuvanın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve alttaki dönüş yaptığım aynı tığ battısının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın Bu taraftaki boşluğun aynısında karşıda da oluştu. Şimdi yine iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım bir. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım iki. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım üç. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım dört. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım beş. Diğer tarafta bıraktığım kadar bu tarafta da beş tane tığ battısı bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yandaki tığ battımın içerisine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı döndürdüm. dokuz zincirle yaptığım yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde tekrar yine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bir tane daha yapıp artık ipimi koparacağım kızlar. İstediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz. Oyanın aradaki mesafesi her zaman size kalmıştır. beş, altı döndürdüm. Hem konuşurken hem sayamıyorum kızlar. İkisini aynı anda yapamıyorum. Girdim, kapattım. Bir zincir çektim, döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Artık bu da sonuncu olsun. Yazmamızın dediğim gibi dört etrafını bu şekilde çimenini tamamlıyorsunuz ve oyamızın üst kısmına birlikte devam edeceğiz kızlar. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Hemen ana rengimi alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle birinci yuvamdan giriyorum. Şu dokuz zincirle aşağı indiğimiz en büyük yuvaya giriyoruz kızlar, bakın. En üstteki yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Biraz buraya yakınlaştıralım ki daha net gözüksün. Evet. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yapmış olduğum üçlü trabzanla minik yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında buraya dört tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane kızlar. dört, beş tane sık iğne yaptım. Altıncıyı ana yuvama girdim, kapattım. Şöyle göstereyim bakın. Minik bir dal yaptık buraya. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şuradaki son beşinci sık iğnemin içerisine girip Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekip oyamın tekrar düzünü döndürdüm. Tığıma ipimi bir kere aldım. dört zincirle yaptığım yuvanın içerisine girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine yaptığım üçlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Yine devamında buraya beş tane sık iğne yapacağız. üç, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört tane yine zincir çektim, oyamı döndürdüm. Yine şu beşinci sık iğnemden, şu yaptığım üçlü trabzanın üzerine beş sık iğne yapmıştık. Onun beşinci sık iğneden girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Bakın oyamız oluşmaya başladı. Tığımı ipimi bir kere aldım. Girdim aynı yuvadan. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım üçlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında yine buraya da beş tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı ana yuvama girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Yine buradaki beşinci sık iğneden girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Yine tığıma ipimi aldım. Yaptığım dört zincirle yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım aradan girdim, kapattım. Yine beş tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi burayı dört yapacağız kızlar. Bakın bir, iki, üç, dördüncü. dört tane yaptım. Beşinciyi yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Dönüş yapmıyoruz artık burada. Şu tepedeyiz kızlar. Bakın. Şuradayız. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Bu birazcık parladı. Şu beyazdan gösterirsem sanki daha net olur. bir, iki, üç, dördüncüyüz. Yani şuradayız kızlar. Şimdi aynı yuvanın içerisine bakın. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Tepe kısmını yapacağız. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Yaptığım yine üçlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Yine buraya dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yuvaya girdim, kapattım. Bakın iki oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tepe kısmını yapıyoruz kızlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, sık iğne ile kapattım. Devamında bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Beşinciyi yine tepedeki aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım ve tepenin de bitirmiş oldum. Şimdi hiç boşluk bırakmadan şöyle bir alt yuvaya geçiyorum bakın. Bir aşağıdaki yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi artık karşılıklı her yuvanın içerisinde yaparak iniş yapacağız aşağıya. Tığım ipimi aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Bu tarafına dört tane sık iğne yapacağız kızlar. Başlangıç kısmı beş oluyor. Oraya beşinciye sık iğne ile yuva yaptığımız için beş tane yapıyoruz. İniş, iniş kısmına dörder tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört. Beşinciyi kendi yuvasına girdim, kapattım. Hemen bakın bir alttakine giriyorum. Bakın karşılıklı oluşmaya başladı artık. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptım. Dörtlü trabzanı şöyle aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine dört tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört. Beşinciyi kendi yuvasına girdim, kapattım. Ve sonuncusuna geçtik kızlar. Onu da ana yeşil yuvamıza iniyorum. Bakın ana yeşil yuvama indim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Başlangıcın aynısını yapıyoruz. Bakın karşılıklı hepsi kızlar. Bütün yuvalara karşılıklı yaptık. İpimi bir defa aldım. Yeşil yuvama girdim. Yine bir üçlü trabzanla yuva yaptım. dört zincir çektim. Girdim, kapattım. Yine dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum artık kızlar. Evet, bakın modelimizin birincisini bu şekilde tamamladık. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle tutarsam daha net gözüküyor. Modelimi bu şekilde tamamlayacağız kızlar. Şimdi aynı işlemi diğerlerinde de yapacağım ben. Ee, tekrara düşmek istemiyorum. Videoyu çok fazla uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. Hemen beyazla diğer e, rengimi de yapıp tamamlayacağım. Evet kızlar, ben diğer iki motifimi de tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok gösterişli bir e, model oldu. E, bu modeli havlu kenarlarınızda da deneyebilirsiniz kızlar. Gösterişli güzel bir model oldu. Yani havlu kenarlarında da gayet hoş duracak bir model. Güzel bir ütüyle sizler benden daha güzel yapacağınıza eminim. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle bir güzel ekran resmi ayarlayıp artık sizlere veda etmek istiyorum. E, modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın hanımlar. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevindirirsiniz. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.